Merhabalar. DesteGah Tarot'a hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? Umarım görüşmediğimiz süreçler içerisinde keyfiniz yerinde ve her şey yolundadır. Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Biraz gecikti video biliyorum. O sebeple de kendimi biraz olsun affettirmek için size böyle karşınıza oturuyormuşçasına bir video çekmek istedim. Umarım her şey yolunda, sağlığınız, saatiniz ve keyfiniz yerindedir. Hemen bir yudum kahve içeyim. Evet, güzel, keyifli bir video ile daha birlikte olmayı ümit ediyorum. Bugün neye bakıyoruz? Ex partneri. Yani sizin exolar ne durumda? Size karşıdan bakınca böyle uzaktan uzağa ne hissediyorlar, ne düşünüyorlar? Bunu bir şöyle işte okumaya çalışalım. İnşallah Yaradan'ın izni, ilahi sistemin desteğiyle. Evet, hazırsanız başlayalım. Lütfen videoya abone olmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin sevgili dostlarım. Bunlar çok kıymetli biliyorsunuz. Ve sizden ricam emojisiz yorumlar yapmanız. Evet, kedilerin bir huyu var biliyorsunuz. Siz ne zaman bir şeye konsantre olsanız bütün gün uyurlar. Ve hani siz ne yapıyorsunuz? Onun tam tersi yönde bir şeyler yaparlar. Arada gürültüler geliyor olabilir. Kedicik topunu aldı, onunla oynuyor. Kusura bakmayın lütfen. Evet, her zaman olduğu gibi niyetlerimizi alalım ve başlayalım. Yaradan'ın izni, ilahi sistemin desteğiyle duyulması ve bilinmesi gerekenlerin duyulması ve bilinmesine hiçbir karma yaratmadan en doğru temiz bilgiyi almaya ve sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Bu videoya denk gelen sevgili dostlarımın aklındaki o geçmişte kalan ama bir türlü kalamayan ya da merak ettiği için şöyle bir videoya uğrayan sevgili dostumun aklındaki, kalbindeki kişi. An enerjisine ne durumdasın? Öncelikle buna bir bakalım. Evet, para yedilisi. O değnek yedilisi. Mücadele çetin. Geçmişi seyrediyor. Birileri veya bir durumla yüzleşmeye çalışıyor olabilir sevgili aklındaki kişi. Ve artık yolculuk etme zamanı, hedeflere diyor az kaldı. Gitmek istediğim, planımda olan, küçük küçük de olsa bu adımı atmak istediğim bir yer, bir alan, bir durum var. Şu an mümkün olabildiğince de. Bence burada bir rasyonel bir karar alma var. İradesini ortaya koyma var. Belki bugüne kadar yüzleşmediği biriyle tekrar bir araya gelme hali var veya bir durumu sonlandırmak için hali hazırda birileriyle yüzleşmeye, konuşma ihtiyacı var. Peki, şimdi devam edelim. Bu videoya denk gelen sevgili dostumun aklındaki ex partner, ex eş durumumuz, konumuz neyse ona göre kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Ve şu anda abone olabilirsiniz. Bence tam zamanı. Teşekkür ederim falan gibi güzel yorumlar yapabilirsiniz. Şimdi bakınız bu kart atladı.
Seni bence kaçırılmış bir fırsat olarak görüyor olabilir. Anın enerjisi biraz hareketsiz. Çünkü biraz önce de şey dedi. Hani gitmek istediğim bir yer var, ulaşmak istediğim bir kişi var, yüzleşmek istediğim bir durum var dedi. Hadi hayırlısı. Kaç gündür bu açılımı yapacağım, yapamadım. Belki şu an bunları duyman gerekiyor. Peki bu videoya denk gelen bu pusula kartımız olsun. Açıklasın bakalım. Sen nereye bakıyorsun? Bu videoya denk gelen sevgili dostuma mı bakıyorsun acaba? Evet, kader çarkı. Değnek onlusu. Ölüm. Evet. Sırtındaki yükleri atmak isteyen mahkeme. Şimdi burayı tamamlayalım. İki büyük arkana kart geldi ve üçüncü büyük arkana kartımızı yakaladık. Aziz kart. Sevgili canlar, bakın sizin bu ex partnerler, ex eşler yani exolar çok duygusal bir pozisyondalar. Bunun altında ne var? Şeytan kartı var. Ama şimdi diyor ki biliyorum ben kadersel bir süreçten geçiyorum. Seninle ilgili geçmiş düşündüğümde de bazı sorumlulukları alamadım. Bana çok ağır, çok fazla geldi. İlişkinin bitmesine sebep olan konulardan bir tanesi benim bu konuda maalesef değişememe, dönüşememe, bir şeyleri tekrar kendi içinden rayına girecek şekilde, herkesi mutlu edebilecek şekilde maalesef başlatamamam da bu eylemi, bu hareketi. Yani ya kendisini ya bir şeyleri dönüştüremediğini söylüyor. Bakın gözü geçmişte kalmış, hala bir fırsatımız var diye pusula kart olarak atladığı için almış konu. Şu an çok yoğun bir muhakeme sürecinden geçtiğini söylüyor. Eğer halihazırda aranızda bazıları mahkeme kartıyla, burada da bir aziz kartı var çünkü. Aziz kartıyla birlikte ayrılmaya, boşanmaya, karar almaya, bir şeyleri bitirmeye, yeniden başlatmaya, yeni bir evlilik ya da beraberlikle ilgili iletişim alıp bütün konuları konuşuyor da olabilirsiniz. Bunlarla ilgili bir karar almaya çalışıyorsanız bu kez aklınızdaki kişinin gerçekten bir şeyleri çok daha net ve sağlam bir şekilde bilgece, belki de sizin ondan beklediğiniz ve istediğiniz şekilde artık yönetmek, yönlendirmek, ağırlığını ortaya koymak. Çünkü Aziz kartı ciddi bir karttır sevgili dostlar, biliyorsunuz. Mahkeme kartı göklerden gelen bir emirden bahseder. Eğer bazılarınız için ilişki içerisindeyken siz gizli saklı bazı durumlar cereyan ettiyse bunların ortaya çıkmasıyla ilgili bir arzusu var. Ama burada müthiş bir ciddiyet var, yükselen duygular var. Geçmişte kaçırılmış bir fırsat veya kaçırmak üzere olduğu bir fırsat olarak seni görüyor olabilir. Düşüncelerinde sen biraz nasıl anlatmak lazım burayı? Üç büyük arkana kartı geldiği için hem ilişkinin dönüşmesi ve değişmesi hem de aranızdaki konuların ve durumların ciddiyetine dair, ne kadar ciddi olduğuna dair. İşte biz evlenmedik, boşanmamız söz konusu değil falan diyor olabilirsiniz. Siz de lütfen durumunuza göre alın. İşte o zaman burayı şöyle yorumlayabiliriz. Netleşmeye çalıştı. Kendisiyle ilgili sıkıntılı olan neyi varsa, bu bir üçüncü kişi olabilir, parayla kariyerle ilgili durumlar olabilir, uzak mesafe ilişkisi olabilir, aranızda din, inanç, yaş farkı olabilir. Konusu her neyse.
Sayamadıklarım da var. Onları da siz ne olur bulun. Ama burada bir şeylerin çok ciddi anlamda sizi düşündüğünde değişmesi gerektiğini, kendisinin bu duruma bir an önce ayak uydurma çabasının çok kıymetli olduğunu anlamaya başlamış bir aklındaki kişi var. Şimdi soralım bakalım Haleti Ruhiye kartımıza biraz konuşalım. Sen bütün bunları düşünürken 3 kart istiyorum. Böyle en merkezde. Özellikle bu değişim dönüşüm istediğin konular, durumlar neyle ilgili diyelim ona. Evet, kader çarkı üstüne tekrar kader kartı geldi. Bakın sevgili dostlar, diyor ki ya ben özgürlüğümü, özgürlük kartı burada. Ben özgürlüğümü elime aldığımı düşünüyordum. Ya da şu an evli olduğu, bağlı olduğu konular, durumlar olabilir. Önünü tıkayan aileyle ilgili konular olabilir. Bakın geçmişte ilişkiyi neden inşa edemediyse, ilişki içerisinde neyi yerine koyamadıysa, belki kendi hani biraz amiyane tabirle gevşek tavırlarından gevşek davranmış olabilir. Yani ipin ucunu kaçıracak kadar. Burada artık biraz ciddiyete ve yine bir şansa ihtiyaç olduğunu söyleyen bir aklında kişi var. Ve diyor ki mümkünse beni lütfen affet. Çünkü aklında fikrinde böyle konular da var. Düşünmek, devam edelim şu kartı alalım ve kavuşmak. Yani çok yoğun bir şekilde senin elinden bir şans elde etmek istediğin deste altına da özlemek kartı geldi. Bu şansı ne demişti? Bize bu kartla açılış yapmıştı. Bu fırsatı kaçırıp kaçırmadığını, senin ona olan duygularını, ciddiyetini veya bu kez belki de onun duygularına veya sözlerine inanıp inanmayacağını düşünen, bununla ilgili kendi içine bir savaş veren, enteresan kafalar yaşayan bir aklındaki kişi var sevgili dostum. Peki kalpte, duygularda ne alemdesin? Anlat bakalım. Kalpte, duygularda bu videoya denk gelen sevgili dostumla ilgili ne alemdesin? Ne hissediyorsun? Duygularında, kalbinde ne var? Bu videoya denk gelen sevgili dostuma dair. Evet, alalım bakalım kartlarımız ermiş. Uzun zamandır seni düşünüyorum. Kendimi aydınlatmaya çalışıyorum. İlişkiye çok fazla yatırım yaptığımızı maddi manevi biliyorum. Ya da süreci çok fazla diyor erteledim. Duygularımı bir dondurdum. Para üçlüsü, değnek şövalyesi ve yine kader çarkı. Sevgili dostlar bakın diyor ki bugüne kadar gerçekten hani seni ya aşırı sahiplendim ya da hiç sahiplenmedim. Cimrilik ettim, duygularımı gösterdim, göstermedim. Bazı konularda çok tutarlı davrandığımı düşünerek aslında kendimi bir koruma altına aldım vesaire, neyse buradaki durum. Bundan sonraki süreçte tabi burası kolektif bir açılım, yani sonra demeyin Rabia işte böyle şeyler anlatıyorsunuz. Geldiler, gelmediler, aradılar, aramadılar. Şimdi bir kere kişi diyor ki kalben, Geçmişte diyor süreci çok yavaşlattım. Çünkü geçmişte de benim geçmişle ilgili bazı problemlerim vardı. Tamam mı? Geçmiş hanesinde geçmişe bakan karakterler var. Bu arkadaş biraz takıntılı ya da şu günlerde sizi kalben de takıntı haline getirmiş ve bir şeyleri yoluna koymaya çalışıyor olabilir. Bu şeyler seninle ilgili artık sağlam bir başlangıç yapmak. Eğer üçüncü durumlar, kişiler, olaylar konumuza, durumuza göre alın. Veya bugüne kadar ilişkinin bir takım oyunu olduğunu anlayamayan bir davranış tutum içerisinde idiyse artık sana doğru bir adım atmak geri dönüş kartıdır. Yani değnek şövalyesi öyle ya da böyle tutkuların yükselmesiyle ilgilidir. Gelip kendini anlatmakla ilgilidir. Geçmişten ders almak, senin onun hayat planında, hayat yolculuğunda, onun kadersel sürecinde, değişiminde, dönüşümünde çok büyük bir etkin olduğuna dair de bir inanç var bu kişinin. Peki bu kader çark kartı ile birlikte sen buraya bir kart istiyorum ben. Ay şu kolumu çekeyim masadan sallanmasın. Tırtırlıyor böyle ekranımız pıtı pıtı diye. Neymiş senin buradaki hikayen? Nedir senin buradaki hikayen? İletişim. Ay ay hakkaniyet ve eşitlik. Şimdi diyor ki geçmişten vallahi ders aldım. Yani konfor ve rahatlık arayışı. Çünkü seninle ilişkide olmak benim için güven demekti. Hikayemiz çok güzeldi. Bundan sonraki süreçte bir kere kesinlikle ve kesinlikle sonuç ne olursa olsun dikkatli bir şekilde ilerleyeceğim. Çünkü bugüne kadar belki biraz gelgitli davranmış olabilir. İletişim var mı, kurduk mu, kuracak mıyız diyorsanız eğer kişinin sizinle gelip bütün bunları size aktarmakla ilgili bir gayesi, bir amacı var sevgili dostlar. Şimdi alalım şuradan da haleti ruhiye destemizi. Peki burayı biraz pekiştirelim. Ne dersin buraya? Ne eklemek istersin? Yine bir özgürlük teması var burada. Bakın kişi ya sizden geçmişte özgürlüğüm, benim alanım, benim hikayem diyerek kaçmış, bunun acısını yaşıyor. Ya da özgürleşmek istediği üçüncü kişiler, durumlar, iş hayatı filanla ilgili bir durum var burada. Durumuza göre alabilirsiniz. Çaba, karşılıksız aşk, vay vay. Tamam, adalet. Bakın burada mahkemeleri, işte üçüncü kişiyle, durumla ilgili konuları, durumları olanlar falan filanlar. <coughs> Çok özür dilerim var. Şimdi adalet, kaybetmek, suçluluk ve burada da bir kavuşma kartı attı yine. Geri dönüşler alma olasılığınız var arkadaşlar. Yani bu açılımda. Çünkü çok enteresan bir şekilde kişinin size dair bir özlemi var. Kavuşmak istediğini belirtiyor. Bir suçluluk duyduğunu söyledi. Bir şeyleri yine söylüyorum. Seni bir kaçırılmış fırsat olarak görüyor olabilir. Kişinin içinde böyle yer etmiş olabilirsin. Ayrılıyorsanız da, bir araya geliyorsanız da, boşanıyorsanız da, bu kararı aldıysanız da, ayrıldıysanız da durumunuza göre alın lütfen. Senaryolar çok çeşitli ama kişinin içine böyle bir mıh gibi oturmuş, saplanmış bir haldesin, bir durumdasın. Onu söylemek istiyorum öncelikle.
Çünkü kişi sana onun için ne kadar kıymetli, önemli olduğuna dair kartlar attı. Peki senin önümüzdeki süreçte bütün bu konulara dair niyetin ne? Bir adımın, bir eylemin var mı? Ya da en azından gelip böyle ya hani bunları bunları hissediyorum, seni çok üzdüm, kırdım falan filan deyip bir yüzleşme istiyorum demiştin. Bunu yapacak mısın? Bunu soralım. Evet. Kupa sekizlisi. Amanın aman. Kılıç şövalyesi. Şu kartı alayım ya. Ay kartı. <gasps> Korkularım var diyor. Çok korkuyorum. Bilinçaltında seni kaybetmekle ilgili korkuları var. Bulunduğu alanda kendini çok duygusuz olduğunu, iyi hissetmediğini söylüyor. Ve Kupa Kralı kartıyla biliyorsunuz biraz mızmızlanır. Şimdi adım iletişim var mı dedik. Şimdi burada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Aklınızdaki kişi bir şeylerden gerçekten korkuyor ama duygular var mı? Var. Sezgiler sana dair yükselmiş mi? Evet. Sen onun beyninde, kalbinde, içinde zonklamaya devam ediyor musun? Evet. Geçmişe baktıkça kendini çok kızıyor mu? Evet. Peki burayı pekiştirsin. Senin eylemde bulunmanın, adım atmanın önünde ne var? Engellerin ne? Sosyal çevre etkisi demiştik. Yani üçüncü kişiler, beşinci kişiler, durumlar, konular falan filan, şunlar bunlar. Peki destek ve yardım. Burada ne var? Sorumluluk artışı. Diyor ki sana adım attığımda, sana gelirsem, bir kere etrafınızda sosyal çevre etkisi ve gizli düşmanlar kartı ile birlikte bir takım tepkiler almaktan veya senin ona geçmişle ilgili kinini, öfkeni belki kusmandan, ona düşmanlık etmenden korkuyor olabilir ama burada daha çok ilişkinin önünde çevre etkisi, onun hayatındaki kişiler falan, onlarla ilgili kaygılarım var benim dedi. Çevreden destek alır mıyım, alamaz mıyım bilmiyorum ama ben sana bir adım atmak istiyorum, başlangıcı yapmak istiyorum. Ya da kendisiyle ilgili senin şu an bilmeni istemediğin bazı durumlar var. Onu da aydınlatamadı. Bu olabilir. Hakkaniyet ve eşitlik. Evet, durum belli oldu. Arkadaşlar diyor ki sana bu sefer çok adil olmam gerek. Özgürlüğe çok fazla vurgu var burada. Yine söylüyorum. Burada exolar, ex partnerler, ex eşler, ex kimse o. Bazı pişmanlıklar yaşadığı aşikar. Hak, hukuk, adalet temalarına böyle vurgular var. Bununla birlikte bir şeylerden özgürleşme arzusu var. Ya bulunduğu yerden özgürleşmek istiyor ya da seninle birlikte ilişkiyi gelip tekrar bir özgürleşmek istiyor. Ben bu konuda hırs yaptım. Şu an mücadele ediyorum veya edeceğim diyor. Evet, parayla ilgili konularında bazı sıkıntıları var. Kararsızlık yaşadığı konular neymiş? Yenilenme. Senin bu ilişkiyi veya sana attığı adımı kabul edip etmeme hali. Size bir sürpriz. Buyurunuz efendim. Burada da bir aşk ateşi kartı geldi. Evet, aklınızdaki kişiler şu an itibariyle bu ex partnerler özellikle, ex eşler, exolar, Biraz yana yakıla, nasıl demek lazım? Yedikleri haltın pek de tadını bulamamış, öyle diyeyim. Biraz amiyane tabirle böyle tarif edeceğim. Ve şu anın enerjisini de gerçekten aşırı böyle duygu çalıştıran, gitse gidemeyen, gelse gelemeyen, ne yapacağını bilemeyen, aslında sana gelme niyeti olan ama ya senden korkusundan, ya senin bir şeyleri öğrenmenden ya da kendi korkularından dolayı biraz kendini bir yerlere sabitlemiş durumda. Peki ben ilahi sisteme sormak istiyorum. Bu EXO, bu ex partner, bu eski eş, bütün bu engelleri ve korkuları aşabilecek mi? 3 kart istiyorum buraya. Evet, çoğunuz stalk enerjisi içerisindesiniz. Süreci hızlandırmak istiyor. Para şövalyesi ve kılıç şövalyesi geldi. Sevgili dostlar, bakın burada bir eylem, bir özür, bir af dileme. Biraz önce de söylemişti hali var. Bu engelleri aşabilecek mi? Yes. Evet diyor, yani bu konuda ben gayret edeceğim. Duygularım ve mantığım arasında mutlaka bir karar vermek, yola çıkmak, adım atmak istiyorum. Atar mısın? Bunlar hallolduktan sonra evet, kupa onlusu kesinlikle dedi. İyi, güzel. Bu engelleri aşar mı? Aşar. Kılıç sekizlisiyle birlikte, çünkü aslında çoğu engelin de kendi zihninde olduğunu da fark edecek bence. Sistem burada ona böyle bir destek atıyor. Evet. Peki sen bu süreçte ne yapmalısın? Bu videoya denk gelen sevgili dostum bu süreç içerisinde ne yapmalı? Neyi bilmeli? Neyi fark etmeli? Neyi anlamalı? Ne yapmalı? Ne yapmalı? Ne yapmalı? Ne yapmalı? 3 kart istiyorum. Bu videoya denk gelen sevgili dostum ne yapmalı? Bakın bazılarınızın ilişkisinde her şey çok hızlı apar topar bitmiş olabilir. Nasıl gittiğini bile anlamış olabilirsiniz. Evet, sen ne yapmalısın? Sabırla beklersen zafer senin. Bu sefer kesinlikle gereğinden fazla üzerine yük almaman gerekiyor. Çünkü burada çoğunuz için haksızlıkların, hukuksuzlukların yapıldığı adalet kartı ile birlikte deste altında yine bir takım temalar, bir takım konular çalışmış. Çünkü zaten niyet ettiğin o kişi de sana bu konular, bu temalarla ilgili bir şeyler anlattı. O halde sen ne yapmalısın dedik. Merkezde böyle bir Azize kartıyla. Sabrın sonu selamettir. Hiç merak etme. Zihninde böyle engeller, blokajlar yaratmana gerek yok. Sana bu adım gelir. Senin için burada bir zafer var. Sen lütfen yeter ki bir şeyler olduğunu veya bu sefer işte arayayım, sorayım, adım atayım, ben gideyim, ben yapayım, ben halledeyim falan gibi kafalara girme sevgili dostum. Burada sabırla davranman gerekiyor. Azimle davranman gerekiyor. Bu çok önemli. Eğer bunu yaparsam Burada bence güzel, keyifli, senin için hakkaniyetli bir sonuç elde etmiş olursun dedi. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Azize kartı, yani 11 numaralı adalet kartı. Adalet kartının şifacı kartı Azize'dir. Ve burada hak yerini mutlaka bulacaktır der bize. Evet, şimdilik benden bu kadar. Canlı yayınlar için dediğim gibi böyle ekipmanları falan toparlamaya çalışıyorum. İnşallah daha sık birlikte olacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. 30 Kasım'dan 15 Aralık'a kadar daha ya da ocağın sonuna kadar 20 dakikalık seansta biraz daha süreyi uzatmamı isteyen arkadaşlar var. Ben de zaten böyle yetişemedim seansları. Biraz kişisel işlerimle falan ilgili de uğraşmak durumundaydım bu hafta. O yüzden galiba böyle 2026 Ocak, ay 2025 sonuna, Ocak ayına kadar, yani 1 Ocak'a kadar, ay toparlayamadım. 1 Ocak'a kadar 20 dakikalık seanslarda 550 TL indirim durumunu da uzatmayı düşünüyorum. Bakalım bununla ilgili ben size tekrar bildirimde bulunacağım. Ama 30 Kasım'a kadar şu an 20 dakika indirim 550 TL sadece. Bundan sonra bu fiyatları da seans yapacağımı da çok düşünmüyorum arkadaşlar. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Evet, her biriniz için hakkınızda en güzeli neyse kolaylıkla yolunuza ışık olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.